Şöyle bir tane wall modu bulduk. Ağzını açtın. Aha. Ne oldu Berat, öldürdüm. Dur la, tava yok. Aha dur. Aa! Bekle oğlum. Aa!
Allah. Aa, ne oldu lan, vurdu.
Dur, dur.
Beni de vurdular.
Dur, dur, anlaşabiliriz. Yasin.
<laughs>
Ağzını. Dur.
Oh.
Bak. Alorçan.
Headshot.
Alorçan.
Adak.
Alorçan. Alorçan nasıl fake'im?
Ih.
Gel babam gel. Gel. Gel Alorçan gel. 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 Gel.
Ulan. Ulan Adak. Ulan Adak.
Dur Yasin, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Yasin.
<laughs>
Neredesin lan?
Ulan.
Hop! Hop! Hepsi bana sıkıyor. <laughs> Öldün. Çık. Öldün, çık.
Nasıl lan? Oh, headshot.
Zıpla. Hop hop hop. Ya oğlum ya sen benim niye dibimde doğuyorsun?
<laughs>
Dur. Alorçan. Alorçan. Barış, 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 Barış. Barış.
Tamam dur.
Alorçan. Barış. Alorçan.
Hasan'la ben siz ikiniz. Hasan'la ben siz ikiniz.
Alorçan.
Ne oldu lan Adak? Hasan'la ben siz ikiniz. Allah kim doğdu lan? Vurayım o.
Al. Berat ne oldu Berat?
Ne oldu lan, nasıl fake?
Berat A'dan. O dur dur ahbap. Ahbap dur. Ahbap. Öyle bir hata yapma ahbap. Dur dur.
Hasan intikamını alacağım.
Aldım tamam, aldım <laughs> aldım, yumrukladım.
Allah. Ne oldu Adak?
Alorçan'a dal. Alorçan'a dal. Alorçan'a dal.
Ali Orçan Arap mı olan lan? Alo oha. Ulan Adak.
Dur. Tamam tamam, fırlattım.
O.
Bu kim? Lan sen.
Lan lan aynı takımdayız.
Aa! Dur.
Ha.
Ah! Berat.
Lan.
Ulan.
Sesim şimdi geldi mi?
Geliyor.
Evet.
Ah.
<laughs> Adam atlayıp vuruyor ya.
Aa.
Ya oğlum bak.
Toplamak yasak olsun ya.
Nasıl zıpla?
Adak geliyor.
<laughs> 200 metrede seni.
O vurdu lan.
Ya kafama iki geldi.
Gelip
Dur, anlaşabiliriz ya.
He.
Ya.
Lan benim hedefimi niye çalıyorsun?
<laughs>
Ha.
Az.
Lan var ya.
Hop dur. Dur. Alorçan. Alorçan bekle. Bekle. Alorçan.
Anlaşabiliriz arkadaşlar.
Acımayacaksın oğlum bu hayatta kimseye.
Ne diyor kendisi vuruyor ya.
Aa, o. Ya ayağıma değdi ya.
Oh.
Uy o neydi lan?
Ya ayağıma değdi ya.
Alorçan.
Ya.
Alorçan.
Ya.
Alorçan.
Ah. Ölmüyor. Ölmüyor babam ölmüyor.
Alorçan. Alorçan.
Oh, vuruldu.
Alor.
Ulan adamın dibinde doğmaz mıyım? Ah.
Oha havada. Ya arkalama.
Ali ne yapıyorsun?
Arkadan vurmak suç mudur? <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Arkamdan Ali bana tetikliyor.
Arkamı kollayayım da.
He.
O ne lan?
Ne lan diyor.
Alorçan öldün. Öldün oğlum sen.
Ulan Adak. Lan Ada bana salın. Ada vuranı ben de vururum. Hı.
Al bakayım.
Gel
<laughs>
Ya sen beni.
lan yumruk yumruğa.
Hah dur. Dur.
Allah. Ha.
Lan değmedi.
Vuramadım. O an beni vuracak.
Aa!
Değmedi. O zaman dans.
Hı.
Bak dans. Bak dans.
Oha.
Aa!
Ne oldu?
Dur dur diyor dur.
Ne oldu lan?
Ya çüş ya.
Dans.
Nasıl saldırdı?
Dur Alorçan.
Arıza dayı.
Alorçan.
Ay.
Arıza dayı ne oldu?
Alorçan. Alorçan. Dur.
Ali bir tane daha alırsan bana verin.
Yok.
<laughs> Gördüm.
Kime vurdum lan ben?
Neredesin lan? Al bakayım. Yasin ne oldu?
Hasan kardeşimsin.
Aa, ikisi de bana bakıyor. Aa! Aa!
Allah belanı versin.
Aa!
Al.
Adam ne diyor?
Aa! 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 Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Teşekkürler.
Aa!
Oha. Ben Hasan'ı öldürdüm. Hasan'ın yavrusu da beni öldürdü.
Aa!
Yok.
Yavrum.
Hı.
Dur dur.
Oha.
Lan dur. Aa! Alorçan bittin oğlum sen.
Oha. Adak sen bana nasıl yetiştin?
Vurun mu lan? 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 Lan vurun mu?
Heh.
Vurun mu? Vurun mu? Kaç. Kaçma lan. <laughs> Kaçma.
<laughs>
Kaçma.
Oğlum ben isabet ettiremiyorum lan.
Kaçma. Kaçma.
Oha. İkisini birden aldım.
Adam havada bizi gebertti.
Kaçma. Gel buraya. Kaçma.
Demek hava.
Hı?
Gel anlaşalım. Bak anlaşalım.
Ağzını sıçtı. Ah, kazandım. Victory. Yeah.
Hasan kazandı.
Ne oldu lan?
Nereye?